Tekrar bir Şampiyonlar Ligi maçı öncesi bir genel durum değerlendirmesi yapmak istiyorum. Her zaman söylüyorum, çok fazla spekülasyon olduğu için en doğru bilgiyi biz kendimiz verelim istiyorum. Şimdi e, şöyle bir genel giriş yapmak istiyorum. Çocuklar, bir kere üç günde bir maç oynuyoruz. O kadar yoğun bir tempoya girdik ki yani bu nedenle e, çok sıkışık takvim içerisinde e, bu oyuncu rotasyonunu elimizden geldiğince e, efektif kullanmaya çalışıyoruz. Ancak sizin de bildiğiniz gibi e, dört tane oyuncumuz milli takımlardan sakat döndü. Üstüne üç tane oyuncumuz da e, maalesef e, özellikle defansif aksiyondaki üç oyuncumuz da cezalı e, uzun süredir. E, bu nedenle e, bir takım rotasyonları yaparken çok dikkatli oluyoruz. Teknik ekiple beraber oturuyoruz. Çok uzun uzun bunların toplantısını yapıyoruz. E, bazı oyuncularımızı normal şartlarda tıbbi açıdan kullanmayı hiç düşünmeyeceğimiz şartlarda belli dakikalarda kullanmak zorunda kalıyoruz. Böyle bir rotasyon yapmak zorunluluğumuz var. Ee, oyuncu seçiyoruz, maç seçiyoruz. Elimizdeki imkanlara bakıyoruz. Çünkü siz de biliyorsunuz Kazım şu anda e, maalesef Avrupa'daki listemizde yok. O yüzden orada bir eksiğimiz doğuyor. O zaman o alan için Jakobs'la ilgili bir inisiyatif almaya çalışıyoruz. E, keza e, stoper rotasyonu için e, Lemina'yı lig maçında e, henüz hazır olmamasına rağmen onun da fedakarlığıyla oynatmaya çalışıyoruz. Biz de biliyoruz, farkındayız. E, tıbbi açıdan bazı oyuncularımızı riske etmememiz gereken durumlarda belirli ölçülerde dakikalar vererek belirli e, riskleri e, o maçın ehemmiyetine bağlı olarak almak zorunda kalıyoruz. Çünkü çok dar bir rotasyonda gidiyoruz. Bu dar rotasyonun nedeni sadece sakatlıklar değil, sizin de bildiğiniz gibi bu cezalı oyuncularımızın özellikle benzer bölgelerden olması. E, bugün de Şampiyonlar Ligi maçı öncesi son testlerimizi yapacağız. Hangi oyuncumuzun kaç dakika süreyle bize faydalı olabileceğine bakacağız. E, bugün Lemina'nın, yani Mario Lemina'nın, e, Kaan Ayhan'ın ve Singo'nun bizimle olmayacağını net söyleyebilirim. Bunun dışında kalan tüm oyuncularımız için belli bir değerlendirme yapacağız. E, o değerlendirmeden sonra da e, kimin ne kadar süre alabileceğine karar vereceğiz. Burada altını çizmek istediğim şey şu, tekrar tekrar aynısını söylüyorum. E, tabii ki oyuncu sağlığı bizim için çok önemli, her şeyin başında geliyor. Ancak burası tabii e, bizim sağlık için spor yaptığımız bir yer değil. E, çok önemli bir markanın, Galatasaray'ın çok kıymetli alanlardaki bir mücadelesi var. O yüzden oyuncularımız kendi durumlarının tamamen bilincinde olarak ve e, masaya yatırarak, onlarla da tartışarak, tıbbi gerçekleri de unutmayarak bir takım kararlar veriyoruz. E, belli dakikalarda oyuncularımızı onların da yardımıyla belli oranda kullanıyoruz. E, bu rotasyon konusunda, yani tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorum ama bu rotasyon konusunda sizden gelen bazı eleştiriler olabiliyor teknik ekibe ve bize. Bunu da anlayışla karşılıyorum. Burada Galatasaray taraftarının mutluluğu bizim için her şeyden önde. Bu takımın başarısı her şeyden önce.
e, geliyor. O yüzden de tabii ki tıbbi gerçeklerin tamamen farkındayız. Onlardan asla ayrılmıyoruz. Oyuncunun sağlığını asla riske etmiyoruz. Ama belli oranda oyuncularımızı onların da fedakarlığıyla rotasyon içerisinde kullanmak durumunda kaldığımız bir periyot geçiriyoruz. İnşallah yarın da son derece başarılı olacağımız bir doksan dakika oynarız. Oraya da en efektif, en orada kullanabileceğimiz oyuncu rotasyonuyla çıkacağız. Ee, böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Ee, birinci ağızdan e, bilin istedim. Ee, teşekkür ediyorum.